Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz konumuz X Max üç yüz arkadaşlar. X Max iki yüz elli vardı, bir de üç yüzümüz var. üç yüz ile iki yüz elli arasında neler var, neler değişti onu göstereceğiz. Detaylı bir varyatör bakımı yapacağız. on bin kilometre ağır bakımı yapıyoruz. on bin kilometre bakımında ne yapılıyor arkadaşlar? Motor yağı, yağ filtresi, şanzıman yağı, e, hava filtresi değişiyor. Detaylı bir varyatör bakımı yapılıyor. Sıvı aydınlatmalar kontrol ediliyor. Lastik hava basınçları kontrol ediliyor. Ön arka fren balatası, fren kleperleri kontrol ediliyor arkadaşlar. Motoru şöyle bir gösterelim hocam. Şimdi on bin kilometrede filtremiz ne durumda? Değişim kilometresidir arkadaşlar. Değişimi gelmiş bak. Her yeri yağ içinde görüyorsunuz. Değişimi gelmiş. Ee, onun haricinde arkadaşlar fren Fren fixlerine, balatalarına bakıyoruz. Arka balatamız iyi durumda. Ön balatamıza bakalım. Ön balatamız da iyi durumda. Evet, önde de sıkıntımız yok. Şimdi detaylı bir varyatör bakımı yapacağız. Detaylı varyatör bakımında neler yapılıyor? Süleyman Ustam sökecek. Bakacağız arkadaşlar. X Max iki yüz elli ile üç yüz arasında gerçekten ne kadar bir fark var? Tork farkı mı var? Varyatörleri aynı mı? Bagaları aynı mı? Bunu merak eden takipçilerim olmuştu. Bunların hem merakını gidereceğiz hem de motorumuzu göreceğiz. Motorumuzda neler var ekstradan arkadaşlar? Şöyle egzoz koruma demiri var. Yanlarda şöyle bir koruma demiri var. Önlerde sis var vesaire var. Full donanımlı bir motor arkadaşlar. Full donanımlı. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı şimdiden kutluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar on dokuz Mayıs kortejine katılmak için gelmiş Ankara'ya. Şehir dışından geldi motorumuz. Ee, Google amcadan bakmış, kime yaptırırım, kime yaptırırım, bizi bulmuş. Biz de arkadaşa yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Şehir dışından gelenlere arkadaşlar öncelik veriyoruz. Bugün sırf bu arkadaş geldi diye randevu almadık. Ee, bunu da evet şöyle bakıyoruz. Evet, motor yağına gelelim. Motor yağımız ne durumda? Evet, akıntısı güzel. Şuraya bir ışık verelim. Işıklandırmayla ilgili belki sıkıntı yaşayabiliriz diye. Evet. Bu şekilde beyaz ışık verdik. Evet, bu arada arkadaşlar e, atölyemizde işler e, şöyle bir şey. Şehir dışından gelenlere öncelik vermeye çalışıyoruz. Çünkü niye? Türkiye genelinde ciddi anlamda tamir bakım konusunda aşırı derecede sıkıntı olduğunu gördük. Niye sıkıntı var arkadaşlar? Motosiklet sayısı çoğaldı fakat motosiklet tamircisi, ustası, kalfası, çırağı yok. Geçmişten olanlar var. Onlar da kendi ellerindeki mevcut işlerden dolayı ilgilenemiyorlar. Sonradan bu işi öğrenmeye çalışanlar var. Onlar da motorlar bozuyor arkadaşlar.
Yani onun için de e, motorumuzu yaptırırken de bunlara dikkat edeceğiz. Nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Bir yerde motor yaptırırken acaba gittiğimiz yer gerçekten bu işin ehli mi değil mi? Onun için de ne yapacağız arkadaşlar? Gittiğimiz yerlerde duvara, sağa sola şöyle bakacağız. Gerçekten motosikletle alakalı bir işlerden anlıyor mu, anlamıyor mu? İşte kaydı, küreği var mı? Bunlar ilk önce bunlara bakacağız. Onun dışında da motorumuzu en azından yüzde elli rahatlamış oluruz. Öbür türlü bakıyoruz arkadaşlar, bu meslekle alakası yok. Bu işle hiç alakası yok. Kendisi belki motor kullanıyor olabilir. İş yeri açıyorlar vesaire açıyorlar. Bir şekilde kağıt üzerinde, evrak üzerinde açıyorlar. Ama işte insanlara düzgün iş yapamadığı zaman da insanlar hakkını arayamıyor. Böyle de bir durum var. Biz arkadaşlar şehir dışından olsun, şehir içinden olsun gelenlere her türlü kolaylık tanıyoruz. Kredi kartıyla ödeme kolaylığımız var arkadaşlar. Bütün yaptığınız işlemleri kredi kartıyla rahatlıkla ödeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da Türkiye'de bir ilk arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yok işte nakidim yok, param yok, kartım var, şunum var, yanımda para taşıyayım mı taşımayayım mı, ona da son verdik arkadaşlar. Motor revizyonlarını da aynı gün yapıyoruz. Motorla alakalı bir sıkıntımız var. Piston, sekman, şaval, kaval, yağ yakıyor vesaire. Bunlarla alakalı da önceden randevu alırsanız aynı gün teslim ediyoruz arkadaşlar. Özellikle şehir dışından gelmek isteyen, bizi tanıyan takipçilerimiz veya ilk defa tanıyanlar bizi araştırsınlar. Google'a girin, YouTube'a girin. Yaptığımız işleri burada birebir video çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bak, yağ filtremiz, eski filtremiz ne durumda, yeni filtremiz ne durumda? Yeni filtre takılacak. Bunların filtrelerin altında lastikleri var arkadaşlar. Ona da dikkat edeceğiz. Her değişimde yağ filtresi değişiyor. Bir de bunlarda şanzıman hava filtresi, yani e, varyatör hava filtresi var arkadaşlar. Varyatör hava filtresini de değiştireceğiz. Şöyle bakalım hocam. Şunu tut. Şimdi varyatör hava filtresi de değişmezse olmazsa olmazlardan oluyor arkadaşlar. Bunu da şimdi göstereceğim bak. on bin kilometrede. Ya bunu ihmal ediyorlar. Ellerinde olmuyor vesaire. Bak. Ah. Şu filtreyle bu motor nereye kadar gitsin? Toz toprak içinde. Şimdi yere çırpmıyorum. Niye çırpmıyorum? Kastrojen oluşur diye. Şurada bir çırpıntı yapabiliriz. Gel hocam. Şimdi şöyle baktığımız zaman bak. Şanzıman hava filtresi. Bak. Daha da gidecek. Şimdi bunlar önemli arkadaşlar. Bunu da değiştireceğiz. Şimdi biz bunlarda hava filtrelerinde arkadaşlar yan sanayi kullanabilirsiniz. Bugün şanzıman hava filtresi her varyatör, yani varyatör hava filtresi her varyatör bakımında değişecek. Şimdi bu filtre sekiz yüz dokuz yüz lira Yamaha'da. Diğer filtre desen öyle. Biz bunların yan sanayi muadil filtrelerini telafi ediyoruz ve onlardan kullanıyoruz. Şimdi ondan onun arasında ne fark var diye soranlar olacak. Filtreyi bak çıkarayım, gösterelim. Arasında bir fark olmadığını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Boşuna paramız gitmesin diye özellikle nereye koyduk lan? Ha. Aha geldi. Aha düştü. Bir dakika.
Bunun akabinde diğer filtremizi de alacağız da ona sonra geliriz. Şimdi arkadaşlar şanzıman hava filtresi şu şekilde. Bulamayanlar olursa Ankara'dan bana ulaşsın. Uygun arkadaşlar. üç yüz lira. Uygun. Şimdi şanzıman hava filtremiz şu şekilde bak. Değişecek olan takacağımız filtre bu şekilde bak. Kötü bir filtre değil. Diğeri de aynı zaten. Buradaki amacı ne? Dışarıdan gelen tozu toprağa emmek. Bir şuna bak, bir buna bak. Aradaki farkı ben görüyorum. Ya siz? iki yüz elli ile üç yüzün şanzıman hava filtresi aynı arkadaşlar. Onu da buradan bir kere daha belirteyim. Şimdi şu değişecek. Bak burada şunu da soranlar olacak. Ustam böyle bir on bin kilometre bakımı bana kaça mal oluyor diyenler olacak. Arkadaşlar her şey dahil. Her şey dahil. Şimdi dur çıkaralım hepsini. En son bir fiyat verelim. Arkadaşlar da bilsin ki aradaki farkı görsün. Evet arkadaşlar şimdi on bin bakımında olmazsa olmazların en başında ne geliyor? Detaylı varyatör bakımı. Detaylı varyatör bakımı yaparken de X-Max'lerde e, iki yüz elli, üç yüz fark etmiyor. dört yüz de fark etmiyor. Varyatör hava filtresi bak on binde hiç sökülmedi. İlk defa biz söküyoruz, nasıl çıktı? Şu da normal hava filtresi, bu da böyle bozuk çıktı. Bak her yeri kirpas içinde. Şimdi bu iki filtre, şu hava, şu da varyatör hava filtresi. Bunun akabinde yağ filtresi, bunun akabinde Motul'un beş bin yüz yarı sentetik bir buçuk litre yağ, yarı sentetik bir buçuk litre yağ, full varyatör bakımı ve genel kontrolleri her şey dahil üç bin lira arkadaşlar. Arkadaşa takipçimiz gelmiş uzun yoldan, fark etmiyor. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Şimdi şu işlemlerin içerisinde varyatör bakımı olmamış olsa, varyatör bakımı olmamış olsa şu işlemler sana hepsi bin lirayı, bin bin beş yüz lirayı bulmuyor. Örnek veriyorum yani bin beş yüz liraya mal oluyor hepsi. Ama servislerde şunu görüyorum arkadaşlar. Yağ bakımı gelmiş, yağ değişimine gidiyorsun. İşte periyodik bakımı yapıldı. Ön arka fren balatası kontrol edildi. Sıvı aydınlatmalar kontrol edildi. Gereken işlemler yapıldı. Kağıt üzerinde bir sürü şu yapıldı, bu yapıldı. Yapılan nedir? Alttan yağı boşalt, üstten yağı koy. Ne şanzıman hava filtresini değiştirir, ne hava öbürünü değiştirir. Orayı değiştirme, burayı değiştirme. Sadece saat ücreti dokuz yüz elli artı K D V yetkili servislerde. Biz yağ değişimini bakım yerine koymuyoruz. Yağ değişimine ücret almıyoruz yani kısacası. Nasıl ücret almıyoruz? E, varyatör bakımı yaptıranlar, detaylı varyatör bakımı yaptıranlara bu filtre değişimi, yağ değişimi işçilik almıyoruz yani. Ama adam sırf ben yağımı değiştireceğim diye gelirse de ondan da çok cüzi bir ücret alıyoruz. Mesela nasıl ücret alıyoruz? Motul'un beş bin yüzü kaç para atıyorum? üç yüz liraysa üç yüz elli yazıyoruz. üç yüz elli ise dört yüz yazıyoruz. dört yüz ise beş yüz yazıyoruz. Yani yüz yüz elli lira gibi bir yağ değişimi ücret alıyoruz. Ama bunu yetkili servisler alışkanlık haline getirmiş.
Bunları bakım yerine koyuyorlar. Hiçbir şeyini değiştirmediği halde bakım işçiliği alıyor. Bunu neye göre diyorum? Bir gün önce, iki gün önce işte dün de bir Eskişehir'den gelen takipçimin e, Forza'sını sökmüştük. Adam hava filtresini değiştirmemiş. Servis bakımlı. Nitekim ben kendim Forza aldım, hava filtresi değiştirmiş. P C X aldım, hava filtresi değiştirmemiş ama motor servis bakımlı. Ya bu ben özel servis olduğum halde bak şu filtreleri bulunduruyorum. Yamaha'da, Honda'da sıkıntı yaşamıyoruz. Ama bunu böyle görüp de diğer Çin mallarını da getirmeyin. Onların kendi servisinde bile parçası yok. Yani bunu da söyleyeyim. Şimdi bunlar da bunu bulunduruyoruz diye Çin mallarını hem bulundurmak zorunda değiliz hem de ciddi anlamda filtresi yok. İşte biz motor alırken insanlara ne diyoruz? İlk tercihiniz Yamaha Honda. Yamaha Honda olsun bak. Suzuki, Vespa vesaire bile demiyoruz yani. Yamaha Honda diyoruz. Yani piyasada Türkiye koşullarında bilinecek iki motor var. Ya Yamaha ya Honda. Geri kalanı ne diyoruz? Tırışkay Jumba. Tırışkay Jumba'nın açılımını açacak olursak arkadaşlar Tırtingen, Cortingen hepsi devreye giriyor. Onun için onun açılımını diğer videolarımıza bakarak öğrenebilirsiniz. Yani niye Yamaha Honda diyoruz? Yani niye ben İtalyan almayayım? Niye öbürünü almayayım? İşte alırsam böyle motoru söktüğün zaman hiçbir parçası değişmez. Parçasını bulamazsın, zank diye kalırsın. Kirli filtreyle, kirli yağ, yağ filtresini bulamıyorsun ya bazı motorların yağ filtresini. Yani biz bunları böyle söylüyoruz ama siz yine bildiğinizi okursunuz. Yok onu alayım, yok bunu alayım, yok Mondial alayım, yok Zondial alayım, yok Voge çıktı, yok Joge çıktı, yok şu çıktı, yok bu çıktı. Alın kardeşim, alın, alın, alın. Bindikten sonra bir sene sonra tekrar görüşelim. Bu videoyu da bir kenara not olarak yazın. Diğer markaları alanlar bir sene sonra, iki sene sonra gelsin bir görüşelim bakalım. Parça bulabileceğiniz mi? Ondan sonra ya Ruis'ta da belki vardır. Yamaha'nın şunu oluyor mu? Honda'nın bunu oluyor mu diye. Ondan sonra o Ali'den Veli'den külah aramaya başlarsınız.
Başınıza belayı alın.
Böyle de bir durum var. Bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Her videomda bunu hatırlatmak zorundayım. Niye? Ekonomimize zarar veriyoruz arkadaşlar. Cebimizdeki para kolay kazanılmıyor ama siz ne yapıyorsunuz? Dakikasında para harcıyorsunuz. Mevlüt Sayın'ın bir lafı vardı. Birisi ne alacakmıştı söyle bak hoşuma gitti. Söyle dedin ya.
E, elli cc motor alacaktı.
Kaç paraya?
El, kırk bin lira bütçe ayırmış.
Heh.
Onda
Ondan nereye gidecek?
çöpe atacak.
Heh, kırk bini çöpe atacak.
<laughs> Çöpe atacak.
Desen ki bana bir on bin lira borç ver desen vermez değil mi?
<laughs> Vermez.
Ama motoru alırken çöpe atıyorlar.
<laughs>
Böyle de bir durum var. Yani buradan e, sakın bu motorlardan alanlar da yanlış anlamasın. O tarz motorları alıp bilmeyerek alanlar, videomuzdan önce alanlar, e, sağdan soldan akıl almadan alanlar için de bir tecrübe olmuş oldu. Bazı tecrübeler para versen kazanılamıyor. Motor alarak, araç alarak, bilinmeyen, tutulmayan, sağda solda tırtingen, cortingen olan motorları alarak da tecrübe kazanılabiliyor. Ama biz burada ne yapıyoruz? Sizin işinizi kolaylaştırıyoruz arkadaşlar. Amerika'yı yeniden keşfetmenize gerek yok diyoruz. Şimdilik bizi izlemeye devam edin. Süleyman Ustam varyatör bakımını detaylı bir şekilde varyatör bakımından sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, varyatörlerimiz söküldü. Şu an ön varyatörümüzü Süleyman Ustam söktü. Gerçekten aşırı başarılı bir varyatör var arkadaşlar. Şuna bak ya, böyle bir şey yok yani. Varyatör yataklarımız. Şimdi motorumuzda şunu taşıyor. Beşli debriyaj var arkadaşlar. Şimdi bunun beşli debriyajını alıp eski modele takan var, ona takan, buna takan. Ya kardeşim şimdi onun kayış ölçüsüyle bununki bir değil. Aradaki dingil mesafesi farklı. İşte bunun Forza'dan en güzel farklı bir yanı dingil mesafesi çok kısa arkadaşlar. Bak arka varyatörle ön varyatörün mesafesi kısa olduğu için motor daha agresif, daha deparlı gidiyor. Krankı da bak ne kadar baba bir krank koymuş. Şimdi gel de eski model iki yüz ellilik al bunu görünce. O zaman ne oluyor? Tırtingen oluyorsun. Yani demek istediğimiz şu arkadaşlar. Bir motor marka ne olursa olsun, bu Japon'da da geçerli, Yamaha Honda'da da geçerli. Ya Yamaha diye gidip de sen iki bin on iki, on üç, on dört, on beş, on altı model bir X-Max alırsan elinde patlar. Bunu da açık konuşayım. Hani buna binenler de vardır, şimdi kızacaklar bana. Ya usta ben motordan memnunum, niye benim motoru gömüyorsun, niye öbürünü? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir malın her zaman için son modeli, sondan bir önceki modeli tutulur. B on model aşağısı kesinlikle tutulmaz. Çünkü her kendini geliştiriyor. Şimdi bunda bir eksiklik varsa bir dahaki modelde bunu da geliştirmiş oluyor. Ama bunun on model altına inersen sıkıntı. Şimdi biz Çin malı şu bu arızalar çoğalıyor bunlar almayın derken de tutun da bunların da hurdasına hoşafına da para vermeyin yani. Böyle de bir durum var. Şimdi burada ben e, takipçilerime de kızıyorum bazen. Böyle konuşuyoruz, bir motor alıyor. Ustam ben bir motor aldım sana göstereceğim. İşte şunu var bunu var. Adam sıfır motor almış. İşte yok R K S'ymiş, Kubaymış, Cubaymış, cartmış, curtmuş. Yeğenime diyor hediye aldım diyor. E işte motor diyor işte e, birinci viteste şunu yapıyor, iki de bunu yapıyor. İkinci el mi aldın? Yok sıfır aldım. E o zaman abi aldığın yere gitsen onun kafasını ağrıt. Niye benim kafamı ağrıtıyorsun? Abudumun gazı diyeceğim, olmuyor. Böyle de bir durum var yani. Yani insanlarda şu var. Alıyorsun sıfırı e, garantili diye, tamam mı? Ne bize geliyorsun ne başkasına geliyorsun. Ekmeğini servisine yediriyorsun. Çufasını bana soruyorsun. Onu da gidip servisine soracaksınız. İşte servislerin kafasını ağrıtacaksınız ki kalifiye eleman çalışırsın. Siz ağrıtmıyorsunuz, o ağrıtmıyor. Bütün işleri dışarıda yaptırırsan garantili diye hem gelme hem de işini dışarıda çözmeye çalış. O zaman garantinin ne anlamı kaldı? Ona da buradan böyle bir söyleme gereği duydum. Niye arkadaşlar? Ya bir motoru alıyorsan servis altyapısı, üst yapısı var mı ona bakacaksın. Yedek parçası var mı ona bakacaksın. Mesela bak bu motor güncelleşmiş, oturmuş bir motor. Hava filtresi iki yüz elli link oldu taktı. Öbür oldu taktı. Niye? Piyasada parçası var. Şu filtreyi bulamasak mesela, örnek veriyorum. Filtreyi bulamadık. E şu filtreyle ben yetkili servis veya birisi şunu şöyle gezdiğini düşün. Şimdi bu motor ne oluyor arkadaşlar? Gel hocam.
Bu filtre dolduğu için bak bütün toz toprak dışarı kaçamıyor ve burada gresler vesaireler nasıl ızdırap çekiyor. Bak şöyle bir elimle geleyim. Bak. Görüyor musun? Bu budur yani. Bu filtrenin, bu filtre olmamış olsa burada daha berbat oluyor. Şimdi buralar sökülecek. Bunlar güzelce şu an soğumaya aldık. Çok sıcak olduğu için arkadaşlar alüminyum tutya macunu. Şimdi bunların da gel hocam. Motor titreme vesaire yapıyor. Bak belli bir noktada kayış hep burada kalmış. Yukarıda çıkamamış. Buraya hep kauçuk iz yapmış. Niye iz yapmış? Filtremiz tıkalı. Bu filtre tıkalı olduğu için dışarıdan temiz hava emişi yapamıyor motor. Temiz hava emişi yapamayınca kayış ısıya maruz kalıyor. Ama öyle güzel bir kayış yapmış ki abartısız yetmiş bin kilometre gidiyor arkadaşlar. Servis bunu yirmi binde yirmi beş binde değiştiriyor. Yani buradan biz e, videolarımızda şu bilgileri de veriyoruz. yirmi yirmi beş binde garantili ayağına kayışın değişti. Eski kayışını al kardeşim. Koy altına. İleride bulamazsın. Bu kayış yetmiş bin gidiyor. Minimum elli bin gidiyor. Öyle diyeyim sana. Biz doksan binde de söktük yine kırılmamıştı. Gösterebilirim. Yani çok kaliteli bir kayış kullanmış. Bu Forza'da da aynı, bunda da aynı ama şimdi burada bunu Forza'ya göre kıyaslayacak olursak bunun kayış ve varyatör kısmı Forza'dan daha kaliteli. Bunu da bir kere daha söyleyeyim. Ama bu Forza kötü anlamına gelmez. Bu Forza'dan iyi anlamına gelmez. Bunun iyiliği, agresifliği şuranın kısa olması, dingil mesafesinin aşırı kısa olması motoru daha çabuk harekete geçiriyor. Forza'da da kayış çok uzun. Ta şur-, şurası ta burada Forza'da. Böyle olunca kayış çok uzuyor. Çok uzayınca da gaz verince Forza'da şöyle bir şey var. kırk elliye gelince bu tırıltıyı kesiyor. Niye tırlıyor? Kayış çok uzun. Uzun olunca ne yapacak dayı?
Çırpma yapıyor.
Çırpma yapacak. Ondan sonra kayış tokatlaması oluyor. Şimdi gidon tokatlaması vardı. Onun yerine kayış tokatlaması aldı. Uzun olunca kayış tokatlıyor. Şimdi bunda da onlar yok. Ama tabii bunda da Forza kadar yumuşak olmayabilir. Bazı insanlar böyle agresif motoru sever. Yani bu neye benziyor arkadaşlar? At var, eşek var, katır var. Biz mesela köyde eşeğe binerdik gitmiyorduk. Katıra binerdik üstünde duramazdık. Ata binerdik çok yumuşak giderdi. Katır neydi? Atla eşeğin arasındaki bir hayvan. Yani gerçi ikisini birleştirerek ortaya çıkıyormuş. Orasında da şu an belki <laughs> arkadaşlar bilenler bilir. <laughs> doksan jenerasyon.
İyi bir iyi bir eşeğin iyi bir <laughs> atın birleşmesi.
Heh. Oradan damızlıktan meydana gelen bir şeye ne diyorlar? Katır diyorlar değil mi? O da çok agresif bir hayvandı. Bu Yamaha da katır gibi.
<laughs>
Hem araziye gidiyor hem asfalta gidiyor.
Her türlü kullanıyor.
Yani hoplamaya zıplamaya, agresiflik yapmaya geliyor. Yamaha'nın diğer vitesleri de öyle mesela. Acayip agresif. O M T serileri falan altında durmuyor. Honda da kibar yapmış. Böyle tam Çin işi, Japon işi. Bunu yapan üç kişi misali yani.
<laughs> Hiçbir şey yok.
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar konudan konuya geçtik. Niye geçtik arkadaşlar? Ee, motorun soğumasını bekliyoruz. Motor soğurken ne yapıyoruz? Çenemiz durmuyor. Kısa bir ara veriyoruz.
Arkadaşlar at, evet.
Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar.
Motorumuzun sahibi.
Ben Ruhi Usta'yı YouTube kanallarından ve sosyal medya kanallarından takip ederek buldum. Şu anda işim gereği Ankara'da olduğum için kendisiyle tanışmak amaçlı geldim.
Evet.
Kendisini aradım, sağ olsun.
Tamir hiç hesapta yoktu değil mi?
Yardım <laughs> yardımcı oldu, evet. Yani motoru bakım yaptırmak hesapta yoktu ama gelmişken varyatör temizliği videolarını özellikle izlediğim için kafamda hep bir soru işareti vardı. Çünkü motosikletimle sürekli uzun yollar yapıyorum. Şu anda da İstanbul'dan Ankara'ya geldim. Sağ olsun kendisi yardımcı oldu. Varyatör temizliğimizi de yapıyor. Şimdi Yamaha'nın orada katır gibi olduğunu söyledi. Ben burada e, bir anımı anlatmak istiyorum arkadaşlar.
Evet, dinleyelim. Biz de zaten bizim e, takipçilerimiz öyle anıları çok seviyor.
Evet. Şimdi iki bin üç yılında e, şu anki Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Tümen Komutanı olarak geçen e, kışlanın içerisinde göreve başladığımız ilk yılda üç yüz altmış yedi kişi tamamlamıştık biz o zaman.
Ne?
O zaman e, yaşıyorsa Rabbim uzun ömürler versin kendisine. İsmini maalesef hatırlayamıyorum. Başçavuşumuz vardı. Bakımcı başçavuşumuz. İşte e, yetmiş şey katır nedir tarzında bir soru sormuştu bize. İşte e, herkes, yok pardon düzeltiyorum, beygir nedir diye bir soru sordu.
Heh.
Herkes bir cevap verdi. İşte en son muhabbet Ruhi Usta'nın dediği konuya geldi. Ya işte katır <laughs> eşekle atın birleşiminden oluşuyor. Yani affedersiniz çiftleşmesinden oluşuyor de, dediği gibi.
Doğru mu? Benim dediğim doğru mu?
Evet, yani şey olarak biyolojik olarak baktığınızda evet, katırın şeyi bu, eşekle atın çiftleşmesinden olan bir durum.
Bize çocuklukta öyle öğrettiler yani.
İş oraya kadar geldi. İşte beygir nedir, beygir nedir? Velhasıl biz birçok arkadaş doğru cevabı veremedik. Ama en sonunda tabii beygirin buradaki önemini söylüyorum ben, motosikletlerde de C C olduğu için yetmiş beş kilogram yükü saniyede kaldıran güce beygir denir.
Evet.
Ve aradan yirmi yıl geçmesine rağmen ben beygirin ne olduğunu hiçbir zaman unutmuyorum.
Evet.
Sağ olsun kendisi de <laughs> ben de bu anıyı anlatmak istedim. Ruhi ustamız da bize, <laughs> bizim, bizleri anlatmamızı istedi.
<laughs> Ama çok iyi oldu. Şimdi mesela diyorlar ki bu motor kaç beygir? Yok yedi beygir, yok on beygir.
Evet, yani beygirin farkı bu. Yani iki yüz elli ve üç yüzün arasındaki fark.
İşte ama işte beygirle katır, katırı ben orada anlatmaya çalıştım.
Evet.
Beygir biraz daha böyle hem güçlüdür ama gücünü birden ortaya çıkarmaz. Torkunu geç verir.
Şimdi ustam işte bizim de o zaman öğrencilik yıllarımız olduğu için yani şeyde zırhlı birliklerde biz de beygir nedir ya düşünüyoruz düşünüyoruz kimse cevap veremiyor.
Evet.
Çünkü çoğumuzun altyapısı yok ya da bu tarz branşlarda yetişmeyen insanlar olduğumuz için orada e, öğreniyoruz.
Evet.
E, tankın bütün altyapısını, motorunu falan öğreniyoruz.
Ama güzel bir şey.
Ama bugün geldiğimiz noktada sağ olsun kendisinin sayesinde de beygirin ne olduğunu hiçbir zaman <laughs> unutmayacağız.
Ama şimdi katırı da öğrenmiş olduk.
Evet. Ben hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ruhi Usta'ma da bu kaydı alıp bir anı olarak paylaşması için <laughs> beni ve takipçilerimizi mutlu edecektir.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten güzel bir anıydı.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, X Max üç yüzümüzün detaylı varyatör bakımı, genel bakımı, filtreler vesaireler, yağısı her şeyi bitti. Abimizi yolcu edeceğiz. Evet, servisimizde memnun muyuz hocam?
Ustam çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Servisten memnunum. Ben seni sosyal medyadan takip ederek buldum.
Evet.
Yani iyi ki de gelmişim. Ankara'da kısa süreli kalacağım. En azından artık kafam biraz daha rahat.
Muhtemelen yirmi bin kilometreye kadar kafam rahat olacak. Çünkü Karadeniz veya Doğu turu yapma ihtimalim var. Şimdi hiçbir şey düşünmeden gaza basıp gidiyoruz.
Motorunu biraz daha fazla seveceksin herhalde. İçeriğini görmüş olduk.
Tabii yok. Her zaman <laughs> seviyorum motoru.
Yok, şimdi biz burada e, tabir bakım yaparken motorda ne yapıldığını, nasıl bir işlemler yapıldığını seyretme olasılığı var ya, biz bu konuyla alakalı görüşlerinizi almak istiyoruz.
Evet evet. Bu konuda gayet yok. Şöyle söyleyeyim. Ben arkadaşlardan herhangi bir şüphesi olmasın. Ben de yorumlar okudum. Olumsuz birkaç yorum da var. Diğer yorumları da okudum. Geliyorsunuz motorunuzun başında oturarak ustayla sohbet ederek gayet güzel. Kaynananız sizi seviyorsa çay denk gelirse çay da içiyorsunuz. Ben çayımı da içtim. Oturdum sohbet ettim.
Hikayeler anlatıyoruz.
Seve, sevecen, dost canlısı bir ustamız. Yani ben hiç tereddütsüz düşünmeden tercih edebilirsiniz.
Evet, bu arada bir de e, size teşekkür ediyoruz. En azından motorlardaki beygir olayını aydınlığa kavuşturmuş olduk.
Ya evet evet.
Biz de burada katırı karıştırdık.
<laughs> Beygir video, beygir videosunu ayrıca izleyin mutlaka.
Evet.
yetmiş beş kilogram yükü saniyede kaldıran güce beygir denir.
Evet.
Tabii biz Katar'a falan da gittik. Durum Başkan noktaya gitmişti.
O ayrı. O da şimdi burada bu motordan bahsetmeye çalıştık biz.
Evet.
Bir Forza ile X-Max arasındaki fark e, beygirle katır gibi dedik. Bunu da arada arkadaşlar kendileri.
Evet. <laughs> Ben de orada anımı anlattım.
<laughs> Evet.
iki bin üç yılında yaşadığımız bir anımızı.
Onun için de ekstra teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim ustam. Elinize emeğinize sağlık.
Evet, hayırlı yolculuklar diliyoruz. Yine bekleriz.
Teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun.
Hoşça kalın, dostça kalın.
İzleyen arkadaşlarım teşekkürler.
Arkadaşlar kanalımıza abone olalım, like atalım. Farklı farklı videolarda görüşmek üzere. Bu Aydos nedir hocam? Hazır kapat. Aydos.
Aydos Neşet Ertaş'tan.
Aydos Yaylası.
Neşet Ertaş'ın Türk.
Bizim orada da Aydos Yaylası var ya.
Evet, Neşet
Aydos'tan ağrı Çankırı ortaya gidiyoruz biz.
Neşet Ertaş'ın türküsü vardır. Mutlaka dinlesin arkadaşlar.
Evet.
Tavsiye ederim. Diğer tarafında da Demir, Demir Süvari diye yazar.
Allah rahmet eylesin. Çok severim. Oraya da bakalım.
Hepsinin bir anlamı, bir önemi var benim için. İnşallah ilerleyen yıllarda farklı projelerim var.
Evet.
Onları hayata geçirirsem Ruhi Usta gibi olmasa da kendime bir sayfa açıp tanıtım yapmak istiyoruz.
İnşallah. Bekleriz. Her zaman destekleriz yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim Ruhi Ustam.
Oldu.
Çok sağ olun.
Tekrardan arkadaşlar hoşça kalın diyoruz.
Elinize emeğinize sağlık.